Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma, kollarını bana sorma, Kalamam oralarda. Sen de eğlen öyle acıklı konuşma, hayat ne ki sonuçta anlık bir buluşma. La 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 ben de böyleyim, la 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 la, la. hep de böyle. Geçmişe gitmem küsüm gözyaşlarıyla Daha güçlüyüm ben hatalarımla Beni kendi yoluna çağırma benim yolum başka Gittiğim yer başka yokuşlarım başka La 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 ben de böyleyim La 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 la, la. hep de böyle. Yanabilirim boşlukta durabilirim. durabilirim düşmem ben Kanatlarım var ruhumda Geldiğim gibi gidebilirim Aşktan vaz geçebilirim Zincir yok ki benim boynumda Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma sarma Kalamam oralarda